18 saat sonra Onursal Adıgüzel ve milletvekili arkadaşlarımızla Adıyaman'a ulaştık.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her depremden sonra komisyon çalışmaları yapıldığını hatırlatan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, komisyonlardan bir türlü sonuç çıkmamasına tepki gösterdi.
Hatırlatmaya ve bu kürsüden depremzedelerin yaralarını bir kez daha seslendirmeye devam edeceğiz ve ben bölgeden ayrılırken de buna söz verdim. Bu da benim vicdan borcum.
Depremin ardından 18 saat sonra bölgeye gittiğini hatırlatan İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, bölgeyi gören hiç kimse için hayatın bir daha normalleşemeyeceğini kaydetti.
Enkaz altındakilerin yardım çığlıklarının yavaş yavaş sessizliğe bürünmesine, kefensiz cesetlere, kopan bacaklara, kollara, kendi öz yeğenini çıkarmak için vinç bulamayan Abdurrahman vekilimiz şimdi divanda, onun gözündeki çaresizliğe, 30 saat sonra bir tas çorba içen polislere, elleriyle kazarak yakınlarını çıkarmaya çalışan depremzedelere, daha da burada anlatmaya vicdanım el vermez. Birçok acıya tanıklık ettim. Yüreğimde bunlar hep bir sızı olacak, unutmayacağım ve benim için de bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Bundan sonra depremzedelerin demokratik haklarını kullanmaları ve evlerini bedelsiz olarak almaları için çalışacaklarını kaydeden Kılıç, Meclis Genel Kurulu'nda çağrıda bulundu.
Bir şey anlatmak istiyorum. Depremin 5. gününde 7 yaşındaki kız evladının cenazesi çıkınca bir baba ambulansa vermek istemedi. Dedi ki 5 günde cesedini zor buldum. Şimdi ambulansa verirsem ben buna da bir daha ulaşamam dedi. Ve birlikte yavrusunu perdeye sardık babanın. Şimdi o babanın devlete, meclise, siyaset kurumuna, milletvekillerine güvenini nasıl sağlayabiliriz? Bence onu konuşmamız gerekiyor. Bağırıp çağırmaktan, kavga etmektense. Biz bu güveni nasıl sağlayacağız? Biz bu babaya, analara, bu yaralı insanlara, bu insanları yüreklerine yeniden o devlet sevgisini, meclise olan saygıyı, milletvekillerine olan, siyaset kurumuna olan çözüm umudunu nasıl sağlayacağız? Bence onu konuşmamız gerekiyor. 14 Mayıs'tan sonra ucu kime dayanırsa dayanılsın tüm suçların bağımsız mahkemelerde yargılanmasını sağlamamız gerekiyor. Ve depremzedelerin bir kuruş bile ödemeden yeniden yuvalarına sahip olmalarını sağlamamız gerekiyor.